Gandelyalılar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp ona savaşında yardımcı olmaya karar verdik. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya, Baradius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza Colossus Dragon bizim tarafımızda. Baradius ve 12'li takım yenileceksiniz. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Galiba Nurzak hangi imparatora hizmet ettiğini unuttu. Ancak artık aramızda değil. Onunla aynı fikirde olanlarınız var mı?
Nurzak aklı başından gitmiş, hayaller gören bir ihtiyardı. Biz sadece size hizmet ediyoruz efendim.
Peki o zaman o halde yenilenmiş ikinci kalkanı yok etmeye odaklandığımızı varsayabilirim.
Güçlendirilmiş Exocore'u kullanarak onu kolaylıkla yok edebilirim. Hazır olmasına ne kadar kaldı Kazarina?
3 gün. Acele edersek 2.
Mükemmel. Bu süre zarfında daha küçük bir saldırıyla Nityalıları oyalamamız gerektiğini düşünüyorum.
Bu tam da Gil'e göre bir iş.
Tamam efendim.
Pekala. İhtiyacımız olan zamanı kazanma işi tamamen sana kaldı demek.
Bakugan savaşçıları. Seyyar hücum. Uçan hamam böcekleri.
Bu gemiler Gil, Eirzel ve Stoika'ya ait.
Hazır olun.
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Başlayalım. Bakugan savaş!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş!
Kazarina için zaman kazanma işi neden bana kaldı ki? Eğer hazır değilse bu onun sorunu olmalı.
Bu berbat Gil. Söylesene biz ne zaman o sersemin temizlik ekibi olduk ha? O içeride bilim insancılığı oynarken burada ağır iş bizim başımıza kaldı.
Dikkatli olun, dinliyor olabilir.
Sakin ol Airzel. Bu güvenli bir kanal ve burada biz bizeyiz, değil mi Stoyka?
Tabii ki öyleyiz.
Yetenek etkin. Dönen ay.
Yetenek etkin.
Brandal topu.
Pekala, bu işleri değiştirir.
Evet.
Ha? Siz neden bahsediyorsunuz böyle?
Şuna iyi bak dostum.
Savaştıklarımız sıradan Gandelyalı askerler değil.
Bunlar onların Bakugan Interspace'ten kaçırdıkları çocuklar.
Bu Gandelyalılar iyice kötü savaşmaya başladılar artık. Hazır mısın Drago?
Söyle yeter Den.
Yetenek etkin. Alev çekici.
Yetenek etkin! Kırıcı ok!
Yetenek etkin! Spiral basınç!
Yetenek etkin! Serap yeti!
Yetenek etkin. Yıldırım pençe savaş mermisi.
Arkadaşlar kendinize gelin. Yanlış taraf için savaşıyorsunuz.
Öyle mi? Bunu göreceğiz.
Beyinleri tamamen yıkanmış.
Şimdi ne yapacağız?
Onlara daha sert saldıralım.
Yetenek etkin. Çapraz ateş. Yetenek etkin. Parçacık dalgası. Yetenek etkin. Alevli Barnum.
Yetenek etkin.
Yetenek etkin!
Yetenek etkin!
Yetenek etkin!
Yetenek etkin!
Efendi Gil, Nityalılar birliklerimizin %72'sini yendi efendim.
İlk bölük hemen geri çekilsin, tamam mı? İkinci bölükse saldırıya hazır olsun.
Hazırız Gil.
Ben de hazırım.
Aa!
Korkaklar kaçıyorlar.
Bence hemen sevinmesen iyi olur dostum. Başka bir savaş için hazırlanıyor olabilirler.
Bu çok saçma. Bakugan Interspace'te onları yendiğimizde hemen normale dönüyorlardı. Şimdi neden olmuyor?
Interspace'teki savaşçılar dijital versiyonlardı. Belki Gandelya hipnozu gerçek biri üzerinde daha etkili oluyordur.
Eğer daha sert saldırırsak savaşçıları yaralayabiliriz Maruço.
Pekala, bir çözüm bulsak iyi olur. Çünkü Gandelyalılar şu anda Interspace'ten çocuk kaçırmayı sürdürüyorlar.
Kasarina, cephedeki savaşçılarımızın sayısı azalıyor.
Ha, peki bundan bana ne? Beni işim dışında bir şeyle neden meşgul ediyorsun? Eksokoru tamamlamam için zaman kazanmakla görevli olan sensin. Küçük görevlerle zamanımı çalma benim. Ren?
Evet efendim.
Senden dünyaya gidip bana daha çok çocuk getirmeni istiyorum.
Evet, derhal.
Ciddi misin? Asker toplamak için elinde bir tek Ren mi var? Herkesi hatalarını örtbas etmek için harcarsan böyle olur.
Yaftalamakta aceleci davranma iki yüzlü şey. Hatırlıyorum da Zenit'in işini bitiren sendin.
Tamam, pekala. O halde kendi ekibimden birini Ren'le gitmesi için ayarlayacağım.
Bu çöplüğe neden ben gönderiliyorum? Bu göreve Airzel gitmeliydi, ben değil. O benden kıdemsiz. Gil'in derdi ne? Bu gerçekten iğrenç.
Bunları bırakıp lütfen insan kılığına girer misin?
Hey, sakin ol. Sen de bana patronluk taslamaya kalkışma. Vay canına, hiç de fena olmadı.
Hey, acele edelim ve asker toplayalım.
Hey, keyfine bak Ren. Başka planlarım var.
Ne?
Burada durup çaresizce eşelenme işini sana bırakıyorum. Ben avımı doğal ortamından almayı tercih ederim.
Stoyka, bekle!
Ren, sanırım 12'li takıma sadakatimizi gözden geçirmeliyiz. Çünkü onlardan bunu göremiyoruz.
Bana bak, sen aklını mı kaçırdın? Bu noktaya taraf değiştirmek için gelmedik Lionheart.
Karanlık Bakuganların sahip olduğu söylenen şu yasak güçlerin neler olduğunu öğrenmek istiyorum.
Ben de nesillerdir karanlık Bakuganları koruma görevini üstlenmiş son kişi olarak gerçek görevim nedir bunu bilmek istiyorum. Ve bunu öğrenmek için ne gerekiyorsa yapacağıma emin olabilirsin. Plana sadık kalacağız. Beni iyice anladın mı dostum? Asker toplama zamanı.
Drago, bu büyüyü bozmamız gerek dostum.
Demek bütün insanlar buradan geliyor, ha? Tıpkı onlar kadar çirkin bir yer.
Ah, burayı boş görmek iç karartıcı. Acaba Den ve diğerleri ne alemdeler? Ah, umarım yakın zamanda dönerler. Endişeleniyorum. Hey bayım, görmüyor musunuz?
Ha?
Bu bir uyarı bandı, paket bandı değil.
Sakin ol. Sadece içeri girip biraz savaşacağım. Senin derdin ne?
Hayır kelimesinin neresini anlamadım?
Ah,
Burada bir sorunumuz mu var?
hayır.
<laughs>
Bakugan Interspace'e neden giremiyoruz anlamıyorum. Herkes bana sistemin onarıldığını söylüyor. Bunların derdi ne o zaman hiç anlamadım.
Bu yanlış bir bilgi. Kötü adamlar bunu çocukları Bakugan Interspace'e çekmek için yapıyor.
Ha?
Ama Den ve diğerleri Nitya'da savaşıyorlar. Yani umarım çok geçmeden bu Gandelyalı sürüngenler buradan kovulacaklar.
Dan ha? Dan senin sevgilin mi?
Aa, hayır hayır. Sadece arkadaşız. Ayrıca arkadaşım Runo ona hep deliler gibi aşıktı.
Dan Kuso gelmiş geçmiş en iyi savaşçı.
Kesinlikle işte Gandelyalıları bu yüzden yeneceğiz ya. Den en iyisi. Ha? Bu adam da kim? Ve ne zamandır orada oturuyordu?
Hey, bilgi için teşekkürler ama gitmem gerek, tamam mı? Peki borcum nedir?
Aa, merak etme, bu bendendi.
Ha? Aa, çok teşekkürler.
Üzgünüm. Bir şey alır mıydınız? Çok garip. Sanki birdenbire yok oldu.
Julie iyi kız ama şu hikayesi yok mu? Bana gerçek olmayacak kadar saçma geldi. Ah, savaşmayı öyle çok istiyorum ki.
Belki sana yardımcı olabilirim. Eğer ilgileniyorsan bir yer biliyorum. Gidip deneyebiliriz.
Ha? Hey, nereye geldik biz söyler misin?
Sakin olun kuzularım. Benimle olduğunuz sürece bir daha asla korkmanıza gerek yok, söz veriyorum. Şimdi sadece gözlerime bakın. Şimdi Gandelya'nın zaferi için bütün gücünüzle savaşacaksınız.
Gandelya'nın zaferi için!
Olamaz.
Saray şövalyeleri, hadi saldırın.
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ayrılmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ben sağdakileri alacağım.
Harika. Fabio ve ben soldakileri alalım ve siz de...
Doğruca ortaya gideceğiz.
Başlayalım dostum.
Hazır.
Bu taraftan Fabia.
Gidelim.
Bu da ne böyle?
Ah, büyük bir şey.
Aa!
Hiç bu kadar büyük bir Bakugan görmemiştim.
Bu bir Bakugan değil. Bu bir Bakugan seyyar hücum gereci. İsmi de Impalaton.
Bu gerçekten acayip bir şey dostum.
Acayipten kastın ölümcülse haklısın. Bu ileri teknoloji bir savaş donanımıdır.
Hey Kuso! Gel de savaşalım. <laughs>
Bu çocuğu tanıyorum.
Sahi mi? Bundan emin misin?
Evet. Bakugan Interspace'te karşıma çıkan ilk çocuk buydu.
Kayıp mı oldun? Sana rehberlik etmemi ister misin? Hadi gel.
Aa hayır. Gandelyalılar onu ele geçirmiş olmalı. Hey! Beni hatırladın mı? Biz seninle dünyada tanışmıştık.
Yetenek etkin! Kaos titreşimi!
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! <laughs> Teşekkür ederim dostum.
Sıkı dur, işte geliyorlar.
Sanırım o ilk karşılaşmanızı senin kadar iyi hatırlamıyor.
Ne bekliyordun? Tamamen beyni yıkanmış.
Ve tehlikeli. Drago, çok dikkatli ol dostum. Yetenek etkin. Alevli reflektör. Şu tipin yeteneğini sıfırlayalım dostum.
Bakugan seyyar hücum gerecinin yeteneği sıfırlanamaz. Anti yetenek kalkanı.
Drago, hücum gerecini yok etmemiz gerekiyor. Yetenek etkin. Çapraz ateş.
Faydasız, çizik bile yok.
Komutan Elray, Dan ve Fabian'ın başı dertte.
Bakugan seyyar hücum gereci mi?
Evet doğru. Bu Impalaton. Bunda anti yetenek kalkanı var. Sıradan saldırılarımız onlara hiçbir etki yapmayacaktır. Bakugan hücum gereçlerimizi kullanmalıyız.
Sadece Rayteus müsait durumda ve daha yeni bitti. Bizim performans testleri yürütecek fırsatımız olmamıştı.
Gerecin iyi durumda olduğunu ummalıyız.
Kalkma sakın.
Drago!
Acele et, fazla vaktimiz yok.
Linus, Dragon'un DNA sekansını Raytheus'un sistemine yükle. Sonra da onu Den'in bakumeterine yolla. Acele et, çabuk.
Baş üstüne efendim.
Bu defa şanslıydın.
Hah, rüya görme.
Yükleme tamamlandı efendim. Her şey hazır. Raytheus'tan Den'in bakumeterine bağlantı kuruluyor. Transfer için hazır olun.
Hey, neler oluyor?
Bakumeterine Dragon'un seyyar hücum gerecini yüklüyor.
Ne?
Evet, şaka mı bu? Sen neler diyorsun?
Yükleme bitene kadar bekle. Sonra sana açıklarım. O zamana kadar Aranot ve ben zaman kazanacağız.
Hazır olduğumda prenses.
Başlıyoruz. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Nityalı saray şövalyeleri adına sizi yeneceğim.
Yetenek etkin! Serap açıl! Yetenek etkin! Serap yumruğu!
Hah, bu saçma saldırıların faydasız. Yetenek etkin, kaos titreşimi.
Aranot!
Ben hala bitmedi mi?
Hadi hadi. Ha?
Sizi yok edeceğim.
Aa! Ha? Ha?
Prensese zarar veremezsin. Ben varken asla.
İşte bu kadar. Yükleme tamamlandı.
Raytheus hazır.
Hazır mısın Drago?
Evet.
Seyyar hücum! Yükle! Şuna bak.
Ölebilir miyim Aranot?
Tabii ki.
Bir tur atmaya ne dersin?
Evet.
Bu da nereden çıktı şimdi? Hadi!
Evet, haklıydım. Drago seyyar hücum gerecine doğuştan hakim gibi.
Sevdin mi? Yetenek etkin. Saldırı patlatıcı.
Bu iyiydi Den.
Dostum. Sen iyi misin?
Hı? Geri çekil.
Ha?
Hala hipnozun etkisi altında.
Hadi. Dostum uyanman gerekiyor.
Yeter. Sen uyan. Biz dost değiliz, tamam mı?
Den?
Dostum.
Biz sana yardım etmeye geldik. Bize inanmak zorundasın.
Den, eğer onu bırakmazsan onunla Gandelia'ya ışınlanacaksın.
Seni gözden çıkaramam dostum. Tüm dünyalı çocuklar özgür olana dek savaşımız sürecek.
Ah.
Bu Gandelyalı sürüngenlerin savaşçılarımızı çalmalarından bıktım.
Şimdilik geri çekilin. Bugünlük bu kadar yeter.
Bana az önce ne oldu bilen var mı?
Ciddi misin? Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hayır. Sadece garip bir adam gelip bana savaşacak bir yer olduğunu söylemişti ve kalanları hiç hatırlamıyorum.
Ama bu çok garip ve ürkütücü. Çünkü Bakugan Interspace'in içinde uyandı.
Evet, çok da ürkütücü olan bir şey var. Ben
Sorun değil. Söyleyebilirsin.
kafamın içinde bir ses duyuyorum ve bu sesin kime ait olduğunu bilemiyorum. Bu ses sürekli seni gözden çıkaramam diyor.
Gandelyalılar gün doğumunda bize bir saldırıda daha bulunmaya karar verdiler. Şansımıza Dragon'un seyyar hücum gereciyle hazırlıklı haldeydik. Tam bitirmek üzereydik ki Ren aniden çıka geldi. Bu çocuk Barodius tarafından kullanıldığını fark etmiyor mu? Belki yakında bir gün aklı buna erer ama o güne dek makinamızın muhteşem gücünü görecek. Bu aksiyonu kaçırmayın. Seyyar hücum yükle! Ha dostum, buna bayıldım.